Evet, pazar günü çocuklarımız liselere giriş sınavına artık katılacaklar. Bu iki gün için hem velilerimize hem çocuklarımıza bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Velilerimiz için en önemli uyarım şudur. Çocuklarımızı son gün özellikle cuma ve cumartesi günleri evlere kapatmayalım. Çünkü çocuklarımız biliyorsunuz aylardır bir şekilde dışarıda bir hayat yaşıyorlardı. Başlarına bir şey gelmesin diye evlere kapattığımızda ve hiçbir şeyle uğraşmadıklarında bedensel olarak ritimleri bozuluyor. Bu ritim bozulduğunda ise geceleri uykusuzluk başlıyor. Ama biz bunun adına sonra heyecan diyoruz. Oysa bunun adı heyecan değil, bunun adı düzenimizi bozmak. Dolayısıyla son iki gün boyunca ama kapalı ortamlarda, lütfen açık havada pikniğe götürerek değil, kapalı ortamlarda, AVM'lerde gezdirebiliriz. Akşam eve geldiğimizde birazcık ev işi yaptırtırabiliriz. Risksiz işlerden bahsediyorum. Her zaman ne kadar telefon ve televizyona izin veriyorsanız yine o kadar telefon ve televizyona izin vermelisiniz. Daha fazlasını yaparsak bu sefer de yine çocuklarımız alışık olmadıkları için göz ağrısı olabilir, baş ağrısı olabilir. Dolayısıyla lütfen son iki gün çocuklarımızı bugüne kadarki rutininde ne kadar yoruyorsak o kadar yoralım. Ne kadar çok televizyon ve internetle, telefonla haşır neşir oluyorlarsa o kadar telefon ve televizyona izin verelim. Yiyecek konusuna gelince çok önemli. Son iki gün lütfen hiçbir şekilde en güvendiğiniz yerde bile dışarıda yemek yedirmeyelim çocuklarımıza. Çünkü metabolizma heyecanla birlikte çalışma sistemini değiştirebilir ve çocuklarımıza hiçbir zaman dokunmayan yiyecekler ve içecekler dışarıdan bu sefer dokunabilir. Olabildiğince evde beslenmemizi yapmaya çalışalım. Son sabah lütfen faydalı olduğunu düşündüğünüz, zihin açacağına inandığınız değişik yiyecekleri yedirmeyiniz çocuklarımıza. Her gün nasıl kahvaltı yapıyorsa o kadar kahvaltı yapsın. Her gün poğaça yiyen bir öğrenci o sabah da lütfen poğaça yesin. Sabah stres olduğu için çocuklarımız birazcık böyle suya fazla ihtiyaç duyuyor olabilirler. Ağız kuruluğu olabilir. Sınava gidene kadar sürekli olarak eğer su içirirsek o zaman sınav sırasında bir tuvalet ihtiyacı oluşabilir. Lütfen o sabah yudum yudum su almalarına dikkat edelim. Son iki gün lütfen nasihat vermeyelim artık. Çocuklarımızın en çok yorulduğu konu sana güveniyorum. En çok üzüldükleri ve stres altında kaldıkları cümle budur. Sana güveniyorum çocuğum. Bunu lütfen söylemeyelim. Elimizden gelenin en iyisini yapın. Bu iyi bir cümle gibi dursa da aslında yine bu da çocuklarımızda farklı bir algıya sebebiyet verebilir. Şunu unutmayın. Siz 220 volt konuşuyorsunuz. Çocuklarımız 120 voltla çalışıyorlar. Dolayısıyla evet elektrik veriyoruz ama onlara fazla gelebilir. Son iki gün hayatı normalleştirmeye çalışalım. Hem sohbetlerimizde hem de planlarımızda. Ve sınavdan çıktıktan sonra çocuklarınızla göz göze gelmemeye dikkat ediniz. Çocukların %99'u eğer sorularda zorlanırlarsa panik yapıp atmaya başlıyorlar şıkları. Bunda bir tek gerekçesi var. O an şunu düşünüyorlar. Nasıl olsa tam başarılı olamayacağım. Bari çıktığımda 5 soru yaptım, 3 soru yaptım Diyemem aileme, birkaç tane atayım, tutarsa ne ala, tutmazsa kaydırdım derim, heyecanlandım derim diyorlar. Çocuklarımızın başarısı için sınavda atmamaları lazım. Başarılı olmaları için rahat olmaları lazım. Onları rahatlatalım. Bu bir deneyimdir sayın veliler, bunu unutmayınız. Bu deneyimi yaşayacaklar. Amaç üniversitedir. Anadolu Lisesi değildir. Tabii ki iyi bir Anadolu Lisesi'ne girmek için emek verdiler. Tabii ki heyecan olacaktır. Heyecanın olması çocuklarda adrenalindir. O sınavın iyi geçmesini sağlar. Ancak bunun bir deneyim olduğunu, asıl amacımızın üniversite olduğunu çocuklarımıza hatırlatırsak bu sınava kaygısız girmelerini de sağlayabiliriz. Öğrenci arkadaşlar için çok kısa 3-4 tane önerim var. Bunları hemen söyleyeyim. Lütfen sorularda takılmayınız. Zor soruları geçiniz, sonra tekrar dönüp bakarsınız. Takıldığınızda psikolojiniz bozulur, sınavı yönetemezsiniz. İkincisi, işlemlerimizi düzgün yapalım. Yani kafadan işlemleri zaten hiçbir şekilde yapmayalım ama işlemleri yaparken böyle satırları atlaya atlaya karışık, kargaşık böyle işlemler yapıyoruz. Bundan kaçınalım. Hızlı soru çözmek demek işlemin hiçbir satırını atlamadan hızlı hızlı çözmek demektir. Kafadan işlem yapmayın diyorum. Biz sınavlarda hep görüyoruz. Bazen çocuklar birdenbire bir bakıyorsunuz ki tak bir gözü kapatmış gökyüzüne bakıyor. Ne yapıyorsun evladım diyoruz. Diyor ki orada çarpma yapıyorum. Yani orada çarpma yaptığımızda sağlamasını sonra <laughs> yapamıyoruz ama. Dolayısıyla lütfen Milli Eğitim Bakanlığı çok basit çarpma işlemleri, toplama işlemleri bile olsa kağıtta niye çarptık, niye çarptınız diye sorunuzu iptal etmiyor. Lütfen heyecan altında daha çok hata yaparız. Kafadan işlem yarısı yanlış işlemdir. Ve son olarak iki şık arasında da kalsak lütfen atmayalım. Çünkü bu sınavlarda milyon öğrenci yarışıyor ve sınavı hazırlayan ekipler bir şekilde öğrencileri çeldirmeye ve kandırmaya çalışıyorlar. Dikkatinizi ölçmeye çalışıyorlar. Eğitimcilerin bu kadar üzerinde dura dura sizi çeldirmeye çalıştıkları bir soru tipinde siz iki şık arasında kaldığınızda belki de %50 değil %100 yanlış yapacaksınız. Belki sorunun cevabı bir başka şıkta. O yüzden lütfen atmayalım. Bu sınavda başarılı olmanın yolu sakin kalmaktır her anlamda. Hepinize başarılar diliyorum. Velilerimize de emekleri için bütün çocuklarımız adına teşekkür ediyorum.